Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel bir günden. Ne var ne yok, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bugün biz kurbanlıkları tartacağız. Bakalım ortalama kaç kilo gelecekler. Ne oldu kız? İki tane mi bağlayacağım?
Hadi bunlar aslında gider de bana.
Baba bu mu garip? Bu vuruyor. Çok deli bir şey yani. Garip falan değil. Hadi bakalım. Kızlar bir tartalım. Gel gel. Sopa alayım da ileride alayım, burada yok. Kızlar bir susun, sakin olun. Sopam mük. Bugün yine güzel bir yağmur yağdı. Bereket. Tarlalar, bahçeler mis gibi. Baba sudan geçmezlerse şimdi bununla. Oradan gittin ama. Şşt, sakin ol. Gel kızım gel gel. Sakin olun kızlar. Sakin, relax. Aferin size. Ben de geçeyim çizmeleri yıkayayım. Çok da yanaşmayayım. Arkadan tekme falan ata. Allah çok tehlikeli. 510. 470'te bu. Ya 450. 450 ile 510. Baba kapıyı örtmen lazım. Sıfırlayan bir. İkisini 4 sıfırlayan.
Dövürler ki oradan. Zor duruyor şey.
Devrilmez. Dur kapatıp yeniden açalım. Sıfırlansın da.
Tamam mı?
Dur baba bekle. Sıfırlansın bir. Sıfırlanmadı.
Şimdi. Gel.
Yavaş. Hop, yavaş yavaş yavaş. Baba ikimizinki de tutmadı. 446 kilo.
Oo.
Gene ben yanaşmışım. <laughs> 50 kilo aşağıda.
Hı hı.
450.
Gel. Kapıyı geç.
Baba bu diğerinden fazla geldi. 452 kilo.
Bu kaç?
Bu 450 o da.
O da 450.
Hayır.
Aynen.
Gel.
O ayaklı ama bu daha toplu o yüzden. Oradan geri çıkarıver.
Gel. Bak bak oğlum sen. Bunu hep çekiyorsun.
Ama çocuklar yani bir susunuz lütfen. Rica ediyorum.
Oo, çocuk yok mu?
Başka yollar al baba. Al.
İki can. Bunun bak yok herhalde.
Ne? En küçüğü bu işte. Hı. 370, 380. Bence yani.
Yok.
Sopamı ne? Yürü kız. Hoş.
Bir de soğurma.
Bırak gelir kovalıyor. Kendini sıkıştırmadan geliyorum arkadaşlar.
Baba motor çoğu da mı?
Gel. Gel kızım gel. İçeride hayvan kendini göstermiyor ya. Dışarı çıkınca nasıl gösterdi kendini? Gel kızım gel. İnşallah süsmez beni, bir de kovalıyormuş. Yani abartma istersen, geliyorsun üstüme falan ama. Cincileler çıkmış. Oh çocuğum hora geçiyor. Elimde soba var. O kadar da cesaret edemezsin herhalde süsmeye. Git kız. Hadi koş. Traktörün arasına sıkıştıracak, bırakmıyorum baba sen de. Sakin olun kızlar. Lütfen. Sakin, relax. Hop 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 hop. Bak bir yerinizi kıracaksınız. İki deli bir araya gelmeyecekti. Az hızlı git baba sen. Yavaş gitme. Ya delirmeyin işte. Sakin sakin gidin. Allah bunları kantara koymak da zor. Zaten şu kırmızı ayrı bir deli. Siyah ayrı bir deli. Yavaş işte, canınız acıyor. Diğerini kaçırdık da nereye gitti bilmiyor. Sallara doğru gitti. İnşallah yularları çıkarmazlar, bir şey değil de. Bundan korkuyorum. Yavaş kızlar, sakin sakin. Bir şey yapmayacağız.
Çakır hayır. Dur kızım.
Gel.
Gel kızım gel.
Gel.
Dur bir.
Kaç kaç kaç.
Vallahi.
Yedi koyun delisi yok.
<laughs> Yedi koy az geliyor. Atla kızım.
Öyle mi? Tamam.
Kaç?
Bozuk mu?
Şu an bozuk baba. 73 kilo gelmiş. <laughs> İndir.
Sıfırlamaz mı da sonra?
Sıfırlama.
Sıfırlamaz mı?
İndirmen lazım sıfırlaması.
Sıfırlamıyor mu?
İndir. Bismillah. Geç kızım. Hışt. Geç. Geç kız. Gel gel. Tamam tamam.
Zaten şey kilitledin miydi? Bak.
Hı hı. Dedi.
Bir de kilitlemek belli.
Tek mi?
Ha, tek tek sonra toplu da olur.
Tamam.
Belli olur yani. Bu kaç oldu bir veya gel veya bir şey.
Koy bakayım.
Ha. Göremedi mi?
Göremedim. 48'i de en son. De göremedim.
Gel. Gel.
Nasıl açılıverdi bu ya? Dur.
Öyle öyle.
Dur ben bir bakayım Abdullah abi sıfır mı? Kapat bir.
Çek.
Tamam koy.
Burada çık gidecek o.
Aç kapıyı, aç kapıyı Abdullah abi. Kapıyı aç girer. Bu da çıkacak buradan şimdi.
Çıkma çıkma.
Tek tek çeksek iyi olurdu ya.
Dur bakayım.
Arkaya geç atla git. Arkaya geç. Buraya bir
99.
Şey.
Ama oynuyorlar. Evet 97,5. Şu an 97, 98.
En büyükleri.
Aynen şu an 98.
Alalım mı?
Yok yok. Belli oldu kaç kaç.
153.
Aradaki farkı biliyor musun? Unutma.
Tamam, 98 153.
Tek tek tatil çektik burası ya.
Ya tamam tek tek tartılıyor işte üzerine arada biliyoruz. Tek tek oluyor bu. Unutma ya bir yere yaz. Hı, kaç?
187.
97, 153, 187. Şarkı gel.
187. Onu da bindir.
Bakalım. Doktora veyahut da.
Tamam, ben çekiyorum zaten.
He doğru ya.
244.
Hepsini ayrı ayrı çekin. Tamam.
244.
Kaç kuzu?
Cangöz çekil kızım. Maşallah kuzular güzel olmuş da. Bunlar kaç kilo gelecek? Ortalama 43 falan gelir herhalde. Bunlar küçükleri çıkardılar bu sefer. Tavuk yumurtlayacaksan yumurtla sen de. Gel. Tamam.
Artık motor geldi.
Tamam. İndir indir.
Doğru mu?
Doğru.
Sen şimdi video çek. Tek tek yere çek gibi oluyor. Hani Atiye nedir Abdullah?
Kaçarlarsa yine. Kapıyı örttüm ben orayı. Gel bakalım.
Ört atla kapıyı.
Kapıyı ört Abdullah. Şunu. 47,5.
Tamam. Hadi koy.
Bindir. Devamı gelsin. Baba. Hemen kapat. Kapat kapat. Kapatın çabuk ol.
Öyle mi? Tamam. Tamam.
45,5. 45,5. Bindir bindir arada. 92. 90, 93.
Koy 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 koy. Koy tamam.
93 bindir bindir. 141.
Oraya geçtiğinde bırak yenge. Oraya geçtiğinde.
Gel gel gel.
Bindir.
Gel. Gel.
137 3 tanesi.
Gel. Girsin.
Tam binmedi şu. Az bir şey çekiversen şunu. Tamam, şunu da bindir, tam binmedi. Şu binmedi tam. 231 buçuk. 231. Ayını gösterdi.
Yok kaldı.
Oldu mu?
Geçmiyor.
Olmadı mı?
Tutuyor, o pislik var abi de geç.
Tamam yeter, tutuyoruz, hadi git. İnşallah. İnşallah.
Bak şimdi geç, tamam.
İyi. Devam. Gel gıdı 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 gıdı. Gel.
Gel benim yavrum gel.
460 gelecek mi? Caminin adresi.
Ha o zaman zarar ederim. 550 gelmesi lazım o.
Baba dikkat et. Yavaş kızım, yavaş. Yavaş. Atla. Atla. Ben kapatamadım ya.
Bu da kapanmıyor.
Ağır geldi. <laughs> Ben de kapatamadım.
Tamam kaldı yok hani. Değil mi?
513. 513.
Ha tartısı da belli.
Başka kantıra falan basmadı, gördün ya.
Ya. Bak kantıra falan ben basmadım.
260 kilo geliyor.
450. Hadi bakalım kiminki. Baba sen?
Bu mu?
He.
460 dedim ben.
4, 4, 450 diyorum ben de.
Ben 70'i geçer.
470 diyeyim ben. Hadi gel.
Gel kızım.
Öbür kalın bacak. Hadi.
Atla. Hop. Bir dakika, kapılar kapanma. Hop, bir dakika. Olmadı şu an.
Kaladanın
Boş mu?
Dur.
Boş.
arkasından neye benziyor?
En yakın yine ben söylemişim.
Bu derisi çok kalın abi.
Bunlar kilo gülü. Bunlar gelmez.
Aynen bunlar kilo vurur. Ete de çok biner bunlar.
Sağ ol. Çek.